Hayatım, biraz yürüyüş yapmaya ne dersin? Hı? Hem bana hem sana çok iyi gelir. Aslına bakarsan olur tatlım. Haklısın. Hem sana hem bana iyi gelir. Hadi biraz yürüyelim. Hı. Hayatım, yürüyüşe çıkmaya ne dersin aşkım? Bugün hava güzel görünüyor da. Olur hayatım. Bence de güzel fikir. Çıkalım biraz hava alalım. Hem sana iyi gelir, bana da iyi gelir. Hı?
Always be the light things on you.
Oo kardeşim ya, görüşmeyeli nasılsın? Ne haber, nasılsın ya?
All I wanna do is be with you.
Çok uzun zaman oldu görüşmeyeli.
Always be the light things on you star.
Evet kardeşim ya.
Sun, ocean, like things always there.
Haklısın. Uzun zaman oldu görüşmeyeli. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın?
Oh, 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 like things always there.
Hayat nasıl gidiyor? Nasıl gitsin ya kardeşim?
My love, my star, my moon.
Ben de işte evlendim. Ondan sonra çok tatlı, çok sevecen, iyi kalpli bir eşim var.
I will be there. Oh, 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 oh.
Çok da mutluyuz. Nazar değmesin.
I'll be there for you.
İnşallah.
Everything I do is for you, baby. That is all I wanna do.
Aa ne güzel, maşallah maşallah.
Everything I know is for you, baby.
Ben de öyle abi ya. Ben de evlendim işte.
Those are for you, babe.
Benim eşim de aynı seninki gibi.
Everything I do is for you, baby.
Tatlı, sevecen, güzel.
That is all I wanna do.
Maşallah, aynen, nazar değmesin ikimizin evliliğine de.
Everything I know is for you, baby.
Aynen kardeşim benim.
Those are for you, babe.
<laughs> Aa Ezel, selam, ne haber tatlım ya? Uzun zamandır görüşemiyoruz. Nasılsın? Hayat nasıl gidiyor? İyiyim tatlım, nasıl gitsin? Senin nasıl gidiyor? Bildiğin gibi aynı. Ha, tek değişiklik evlendim işte. Yeni evlendim. üç aylık falan işte. Ee, onun dışında bir değişiklik yok. Aynı. Bildiğin gibi. Ya sen nasılsın? Nasıl gidiyor? Değişiklik var mı hayatında? Benimki de aynı ya. Ben de işte öyle evlendim. Ondan sonra benimki de altı ay falan oldu. Öyle altı aylık evliyim ve çok mutluyum. Ve bil bakalım kiminle evliyim? Kiminle? Bilemedim mi? Tamam tamam söylüyorum. Hani size hep bahsettiğim bir çocuk vardı ya, yeşil gözleri falan filan vardı ya. Hatırlarsın belki. Evet hatırladım, ne oldu? Yoksa Öykü, aklıma gelen şey mi? Evet hayatım, aklına gelen şey. Biz onunla evlendik. altı aylık. Şu anda bir evliliğimiz var. Şükürler olsun. Rabbim dileklerimi, isteklerimi kabul etti ve ben artık onunla şu anda evliyim. Ay senin adına çok sevindim. E, buraya balayı yanına ya da tatile mi geldiniz?
Aynen, ikinci balayı diyebiliriz. Aslında kafamızı dinlemek istiyorduk ve burayı önerdiler. Biz de buraya geldik. Arkadaş çevremizden falan böyle yeni evlenip balayına buraya gelenler vardı. Onlar burayı önerince biz de neden olmasın dedik ve geldik. Bu arada akşam bir program varmış. Biz katılacağız. Siz de katılmak ister misiniz? Birlikte çift olarak takılırız. Ha? Ne dersin? Olur aslında, geliriz, tamam. O zaman bu süper. Akşam saat dokuzda görüşürüz o zaman. Hı? Olur mu? Tamam, anlaştık. dokuzda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.